Facebook, Instagram yani Meta reklamlarında en kritik, belki de markanızın kaderini belirleyen faktör arkadaşlar bildiğiniz üzere kreatifleriniz. Fakat şimdiye kadar yönettiğim onlarca marka, yüzlerce mentorluk görüşmesinde reklam verenlerin bir sistem ve hedef belirlemeden reklamlarını oluşturduğuna defalarca şahit oldum maalesef. Bunun neticesinde ise üzerinde iyi çalışılmamış, neden üretildiği belli olmayan, burası çok kritik, çoğu hedef kitlenizle alakası bile olmayan yüzlerce reklamı yayınlayıp para, zaman ve umutlarınızı yitiriyorsunuz. Bugüne kadar reklamlarınızı bir sistem dahilinde değil, doğaçlamayla oluşturduysanız bu video ile birlikte sistemli bir reklam yönetimine giriş yapacaksınız. Bu sistem size rastgele, amacı belli olmayan, iyi satış getirmese bile bunun neden olduğunu araştırıp yeni ve daha iyi versiyonlarını üretme bilincini sizlere aşılayacak. Gelin şimdi birinci adımla başlayalım. Benim olmazsa olmazım bugün anlatacağım ikinci madde ama aslında sizlerin birçok sorununuzun çözümü bu adımda arkadaşlar. Yani başlangıçta araştırma adımında. Burası müşteriyi anlamak, onların zihinlerine girmek için ilk araştırmaları yaptığımız yer. Dikkat edin, burası çok önemli. En başta söylüyorum. Burada format araştırmıyorsunuz. Yani video mu kullanayım, görsel mi kullanayım araştırmıyorsunuz. Formatı da anlatacağım üçüncü maddede. Burada müşterilerinizin duygularını anlamaya çalışmak için araştırma yapıyorsunuz. Yani bu adım asla rakipler video kullanıyor, gittim baktım reklam kütüphanesinde öyle gördüm, ben de kullanayım kadar basit bir adım asla ve asla değil. Eğer bu kadar basite indirgerseniz bu adımı, araştırma adımını yanılırsınız. Daha başlangıçta ilk dakikalarda çıkarması çok zor bir gol yersiniz. Bu adım bunun yanında asla tek seferlik bir adım değil. Yani tekrar tekrar bu araştırma adımına geri dönmeniz şart. Ben en az ayda bir kere bu çalışmayı yenilemenizi öneriyorum. Ee, dilerseniz eğer yorumlara da yazın. Bunun bir uygulamalı videosunu da ileride çekerim. Şimdi öncelikle bu videoda size araştırmayı nerelerde yapacağınızı göstereceğim. Şimdi bu alanlarda neyi araştıracağız peki? Müşterileriniz ne diyor? Ne hissediyor? Bu ürünü hangi sebeple almış? Hayatında memnun olmadığı bir şey, iyi gitmeyen bir şey mi var ve bu ürünle onu mu doldurmak istiyor? Onu mu düzeltmek istiyor? Hangi kritik olay, yaşamındaki hangi kırılma anı bu ürünü almaya sebep olmuş? Diğer taraftan organik içeriklere bakacağız. Bu içeriklerde içerik üreticileri ürünle ilgili ne anlatıyor? Altta yorumlarda insanlar neyi tartışıyor? Hangi kelimeler, kritik kelimeleri, keywordleri insanlar tekrar tekrar Bu nişte, bu üründe kullanıyor gibi farklı noktalardan müşterilerinizle ilgili bir dedektif gibi adeta ipuçları toplayacaksınız. Bu ipuçları gerçekten çok küçük ipuçları olacak. Fakat hepsi bir araya geldiğinde size inanılmaz öngörüler sunuyor olacak. Şimdi gelin bu çalışmayı nerede yapacağınıza bakalım. Öncelikle arkadaşlar pazar yerleri. Amazon gibi, Etsy gibi, Trendyol gibi, Hepsiburada gibi büyük pazar yerleri. Ben burada daha çok Amazon'dan yararlanıyorum çünkü bizim Türk pazar yerlerinde müşteriler kargo hızlı geldi, paketleme iyiydi gibi kısa ve öz <laughs> ama bizim, bizim için hiçbir şey ifade etmeyen yorumlar yapıyorlar. Fakat Amazon'da bakın böyle sayfalar dolusu makale yazıyorlar adeta. Bunun daha devamı var. E ben burada ne yapıyorum? Buradaki önemli kelimeleri çekip alıyorum, duyguları çekip alıyorum ve ileride kullanmak üzere saklıyorum. Pazar yerlerini bu şekilde araştırıyorsunuz. Dediğim gibi dilerseniz bunun detaylı videosunu da çekerim. Sonra ne yapıyoruz? Gidiyoruz pazarımıza bakıyoruz. Pazar dediğimiz şey çok geniş. Yazılı, sözlü, görsel e, olarak bütün yayın organlarını tarıyoruz. Wikipedia'ya gidin bakın, Reddit, Reddit mü- müthiştir. E, Reddit'teki insanların özellikle eğer e, sorun çözen, problem çözen bir ürün satıyorsanız oradaki tartışmaları, insanların nelerden muzdarip olduğunu öğrenmeye çalışın. Yine Quora'da aynı şekilde Ekşi Sözlük'te daha geniş, pazarınızla ilgili daha geniş yorumlara gidip bakabilirsiniz. Yani gidip direkt ürün hakkında değil, ne satıyorsanız o sattığınız ürünün geniş pazarıyla ilgili yorumlara bakabilirsiniz. Rakiplerin yorumları yine önemlidir. YouTube'daki bir içerik üreticilerinin ürün ya da pazarla ilgili anlattıkları iki videoların altında insanların yorumları. Yine TikTok'ta da aynı şekilde içerik üreticilerinin ürünü nasıl anlattığı, insanların yorumları ve format ve kanca ipuçlarını TikTok, Instagram'dan alabilirsiniz. Yine organik yorumları anlattık. Ee, yazılı bulabileceğiniz bütün içerikler, bütün makaleler, gerekirse bilimsel araştırmalar vesaire de buna dahil. Ee, ben burada yaptığım bir araştırmayla bulduğum bir fikir üzerinden, tabii o fikri daha sonra dallandırıp budaklandırdık, büyüttük ve epey büyük satışlar tek bir fikir üzerinden geldi. Bunu nasıl dallandırdığımı da bir son dördüncü maddede anlatacağım. Bir de arada böyle arkadaşlar geliyor, hocam beş yüz seksen T L alışveriş maliyeti çok değil mi? Benim ortalama sepet tutarımı bilmeden bu yorumlar çok gerçekçi olmuyor. Yani merak eden arkadaşlarım için burada epey karlıyız. Onu söylemem yeterli. Şimdi marka tarafında kendi markama bakıyorum. Kendi müşterilerim ne diyor? D M'de bana neler soruyorlar, neler yazıyorlar. Ee, ürün özellik ve faydalarıma tekrar tekrar dönüp bakmalıyım. Bu araştırma sürecinde gerekirse gidip ne yapacağım? Bu makaleleri okuyacağım.
Ürün özellik ve faydalarımla ilgili eğer problem çözüyorsam vesaire. E, marka vizyonum ve misyonum, aslında bunlar da önemli çünkü ben bu ürünü neden yarattım? Ben insanların hayatına nasıl bir etki yapıyorumu belki de daha da içselleştirmemiz gerekiyor olabilir. Şimdi genel trendler, burası da önemli. Neden önemli? Çünkü e, pazar dediğimiz şey hareketli bir organizmadır. Devamlı değişir, yenilenir. Burada keyword hacimleri, yani anahtar kelime hacimleri bize pazarla ilgili ipuçları sunar. Yeni keywordler geliyor mu, gidiyor mu? YouTube aramalarında insanlar neler arıyor? Ee, ürün ya da pazarla ilgili bilgisi olan ve daha detaylı bilgiyi almak isteyen insanlar ne öğrenmek istiyor? Bunları öğrenmek benim için faydalı olacaktır. Ee, şimdi burada da S E O tool'ları var. Ee, şu Answer the Public'i ben kullanıyorum zaman zaman. Ee, yine Google'ın Keyword Planner'ını kullanabilirsiniz. Google Trends de yine daha geniş pencereden bakmak için size fayda sağlayacaktır. Evet, şimdi geldik ana psikolojinin tayinine, benim en sevdiğim bölüm. Ne yaptık? Araştırma adımını tamamladık. Aslında tamamlamadık. Tekrar tekrar dönmek üzere ilk bulgularımızı bir yere kaydettik. Şimdiki görevimiz ne olacak? Yaptığınız araştırma neticesinde müşterilerin neden satın aldığını tahminlemek. Elde ettiğiniz bulgular sonucunda çeşitli hipotezler geliştirmek, bilinç altında bu satın alma kararının neden verildiğini bulmak. Tamam, kolay değil. Evet, zor görünüyor ama bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü şimdi müşteriler satın alırken hangi duygu ile satın alıyorlar? Birçok duygu olabilir, onlarca farklı duygu olabilir, irili ufaklı. Mesela ailesini korumak mı istiyor aldığı ürünle? Küçük çocuğunu, bebeğini, karısını ya da kendisi için bir ürün mü alıyor? Özgüvenini mi arttırmak istiyor? Ya da kendini sadece iyi hissetmek mi istiyor bu ürünü alırken? Ya da bir tornavida alıyor ve aldığı tornavida en iyi tornavida ve sadece doğru tercih yapmış hissi, doğru tercih yaptığını hissetmek sadece onun için bir satın alma kararına sebep olabiliyor. Ya da bir tüketicinin, belki de yüzlerce tüketicinin, binlerce tüketicinin hayatında acil, kritik, o an gelişen olaylar olabiliyor ve bu olay neticesinde bir karar verip bu ürünü mü almak istiyor? Biz de ne yapıyoruz? Reklamlarımızı buna göre tasarlıyoruz. Bunların hepsi birer hipotez. Biz bunu ne yaptık? Araştırma bölümünde çalıştık. Hipotezlerimizi oluşturduk ve deniyoruz, test ediyoruz. Hangi bölümde, hangi duyguda satın alan insanlar daha fazla, tüketiciler daha fazla. Ee, bu ürünü alan insanlar bir belki de bir değişim istiyor. Yani o kadar çok duygu var ki arkadaşlar. Ee, bir değişim isteyen insanlar çoğunluktaysa daha önceden nasıldı?
Stil sahibi olmayan bir insandan daha trendleri takip eden bir insana ya da renkli kıyafetler giymeyenden daha renkli giyene gibi. Tabii psikolojik değişimler de olabilir. Sadece dış görünüş değişimleri de olabilir. Yani ne, nasıl bir değişime e, girmek istiyor? Aslında bizim aldığımız her ürün, bakın şöyle çevrenize, bir yerde bizi değiştireceğini düşündüğümüz için onu satın alıyoruz. Ee, iyi yönde değişim çoğunlukla istediğimizdir. Ee, ama bu değişimleri bulmamız gerekiyor. Ya da bazı duygular var. O duygular insanların bilinçaltındaki satın alma düğmesini çalıştırıyor. Yani duygusal reklamları düşünün, duygusal içerikleri düşünün ya da hüzünlü içerikleri düşünün. Belki de romantik bir içerik e, karşınızdaki tüketiciyi etkileyecek, tüketicileri etkileyecek. Ya da sadece bir umut arıyor olabilirler. Sadece özgüvenli hissetmek istiyor olabilirler. Yani onlarca farklı duygu var ve bunları araştırarak, içeriklere bakarak, içerikleri tüketerek, yorumları okuyarak öğrenmemiz gerekiyor. Tam bunların neticesinde duyguları bulduktan sonra da personalar, kişilikler yaratıyoruz ve o kişiliklere özel reklamlar yapıyoruz. Tabii bu psikolojiyi tek seferde belirlemek çok çok zor ve hep onun üzerine gitmek çok kolay değil. Burada zaten yapmamız gereken bizim test diyoruz ya, bu reklam dünyasında hep test anlatılıyor ya, bakın işte gerçek test budur arkadaşlar. Bu duyguları test etmektir. Tabii bu dediğim gibi kolay değil. Fakat farklı teoriler ortaya çıkaracağız. Farklı bakış açıları ortaya çıkaracağız. İnsanların neden satın aldığı ile ilgili fikirlerimiz olacak ve bunları test edeceğiz. Bu test süreci de tabii verimli olmalı. Çünkü az önce saydığım sadece aklıma gelen beş on farklı duygu var. Ee, ve bunları tek tek test etmek çok kolay değil. Ee, testten sonra da ne yapacağımız da çok önemli. Bunu dördüncü maddede açıklıyor olacağım. Oraya kadar beklemenizi tavsiye ederim. Ee, yani bu konu epey uzun bir konu biliyorsunuz. Benim de takıntılı olduğum bir konu. Ama toparlamak gerekirse dediğim gibi en çok odaklandığım konu bu ve sizlere de bunu tavsiye ediyorum. E, bu yüzden videolarımın çoğunda bu konuyu işliyorum. E, haliyle yani bu bölümü böyle kısaca anlatmam çok kolay değil. Eğer ilgileniyorsanız da diğer videolarımı kaçırmamanızı öneririm. Zaten burada bakın birkaç tane video koydum. Gidip direkt bunları da izleyebilirsiniz bu tarafta. Yani beyin o kadar karışık ve e, sırlarla dolu bir organ ki yani bilinçaltımız keşfedilmeyi bekliyor. Bunları da pazarlamacılar, reklamcılar e, yüzyıllardır keşfediyor ve insanlığın aslında bu kadar farklı noktalara gelmesindeki e, en büyük sebeplerden biri bu. Yenilik, yenilik duygusu.
E, ve bu beynin devamlı keşfedilme arzusu. Biz de elimizden geldiğince bunu yapmaya çalışıyoruz ve size de en çok bu bölüme odaklanmanızı, önem vermenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi araştırmamızı yaptık. Farklı duyguları keşfetmek için çalışmamızı yaptık. Hangi duygularla hedef kitlemizin, hangi personaların alışveriş yaptığını tahminleme, tahminlemeye çalıştık. En azından elimize bir çizelge, bir çalışma bulduk. Ama yine tekrarlamak istiyorum. Unutmamamız gereken bir şey varsa o da bu adımların asla bitmediği ve devamlı yapılması gerektir, gerektiğidir. Şimdi buraya kadar tamamsak şimdi bunları müşterilere nasıl aktaracağımıza geçeceğiz. Benim için tekrar söyleyeyim, formattan, yani formattan kastımız video, karosel ve görseller, daha önemli bir şey varsa o da arkadaşlar kelimelerdir, fikirlerdir yani. Çünkü insanların okudukları ya da dinledikleri her şey kelimelerden, cümlelerden ibarettir. Formatlar bu kelimelerin, yani fikirlerin birer taşıyıcısıdır sadece. Yani şunu unutmayın, tüketiciler bir videoda sahne geçişleri çok çok iyi olduğu için satın almaz. Aktarılan düşünceyi satın alır, duyguyu satın alır. Bakın burada çok güzel bir örnek var. Eski bir reklam bu. Mükemmel bir örnek. Land Rover markasının, yani bu dört çarpı dört Jeep'inin bir markası. Geri dönüş politikamız basit diyor. Siz dönersiniz. Yani dört çarpı dört outdoor araç dağa çıkıyor ve bizim geri dönüş politikamız çok basit. Bu dağa nasıl çıkarsanız öyle inersiniz diyor. Yaptığı işi farklılaşarak, insanların dikkatini çekerek ve ana duyguyu koruyarak mükemmel yapıyor. Mükemmel bir örnek. Bilmiyorum, bu reklam belki elli yıllıktır. Ama prensipler değişmiyor hala. Şimdi ne dedik? Elimizde üç tane ana format var dedik. Statik imaj, görsel, karosel ve video. Şimdi bunlardan hangisi bizim anlatmak istediğimiz şeyi en iyi şekilde anlatıyorsa, en hızlı, en kolay şekilde anlatıyorsa onu kullanın lütfen. Yani çoğu reklam veren, işte çoğu marka sahibi artık platformlar daha çok videolara öne çıkardığı için reklamın da sadece video olması gerektiğini düşünüyor. Bu büyük bir hata. Bunun da iki sebebi var. Hata olmasının iki sebebi var. Birincisi, algoritma bizim bütün formatlarımızı kullanmam, kullanmamızı istiyor. Bütün formatları kullanmamızı istiyor. E nedeni de basit. Bazı insanlar görsellere etkileşim verirken bazıları videolardan hoşlanıyor. Ya da herkes video paylaştığında, çektiğinde e ne oluyor? Burada bir enflasyon oluyor. Buralar boş kalıyor. Bu Hem algoritmanın işine gelmeyen bir şey hem de çok mantıklı değil. Tüketim toplumunda özellikle tüketimi doğru dağıtmamız gerekiyor. Diğer sebep ise yani video çekimi zor. Buna katılıyorsunuzdur sanıyorum ve videoda çok değişken var. Yani satın almayı olumlu ya da olumsuz etkileyebilecek birçok değişken var. Ben bir test yaparken neyin neden sattığını, hangi fikrin ne ile, hangi kullanımla sattığını bilmek isterim. E, videodaki değişkenlerin çokluğu, çekimin zor olması görseli benim için çok daha hızlı fikirlerimi test edebilecek bir e, araç haline getiriyor. Tabii siz videoda kullanabilirsiniz ama sadece video kullanmak e, zorunda değiliz. E, görselde de hızlı ve daha masrafsız şekilde testlerimizi yapabiliriz. Tabii şöyle, yani görsel satıyorsa bakın bu büyük bir yanlış. Ben de görsel satıyor diye bir cümle doğru değil. E, görselle ilgili sattığınız şey aslında sizin fikriniz, fikir satıyor. Görsel satıyorsa eğer gidip videoda test etmeniz gerekiyor. E, video satıyor demek için de çoğu zaman ya da satmıyor demek için de çoğu zaman erken olabiliyor. Çünkü üç tane video deneyip bu satmıyor dememelisiniz. Daha çok deney yapmalısınız. Bakın burada güzel bir deney var. on dakikalık bir deney. Ee, demek ki bu ürün ya da bunların anlatmak istediği, aktarmak istedikleri fikir on dakikada anlatılabiliyormuş. Hani otuz saniye idi e, satan reklam süresi ya da on beş saniyeydi değil. Bakın on bir dakikalıkta, on dakikalıkta reklamlar olabiliyor. Ama tabii gidip de hep çanta satıyorsunuz da on dakikalık anlatım çok mantıklı olmayacaktır. Ama bunun kararını e, siz verebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, son adıma, dördüncü adıma geldik. E, muhtemelen birçoğu bu adımı göremeyecek çünkü videoyu terk etti. Ama buraya kadar bekleyenler birçok reklam verenin yapmadığı şeyin farkına varacak ve umuyorum ki bu videodan sonra bunu uygulamaya başlayacak. Ne yapmıştık? Biraz zihinlerimizi tazeleyelim. Araştırmamızı yaptık. Müşterilerin satın almasının ardında yatan muhtemel psikolojileri, duyguları belirledik ve bunu en iyi aktarabileceğimiz format ya da formatları seçtik ve bir süre yayınladık. yedi gün yayınlayın. Tabii yeterli bütçelerde yayınlayın. Buradaki muhtemel oluşabilecek kafanızdaki soru işaretlerini ben şu videoların çözebileceğini düşünüyorum. Reklam hesabı analizi videolarında ne zaman kapatmalıyım, ne zaman açmalıyım, ne kadar para harcamalıyım gibi soruların yanıtlarını bulabilirsiniz. Şimdi gelin analizi nasıl yapacağımızı üzerinden geçelim. Şimdi birçok hesap inceledim arkadaşlar. Burada şunu kesinlikle ortak olarak söyleyebilirim. Bütün hesaplarda bu durum var. Testlerin amaçsızlığı. Birçok reklam veren neden test yaptığını bilmiyor. Rastgele ortaya kreatifler saçıyor. Bir amacı olmayan, gittiği bir yön olmayan, Reklam sattıktan sonra ya da satmadıktan sonra herhangi bir analiz yapılmayan kreatiflerin benim nezdimde hiçbir değeri yok. Şimdi bu bir test değil, o yüzden neden üretildiği bilinmeyen bir kreatifi yayına almak ve bir umut satış beklemek, bu hiç mantıklı bir şey değil. Burada arkadaşlar yapmanız gereken şey bilimsel yaklaşmak. Bir bilim adamı gibi test etmek. Her reklamın sonucunu olumlu ya da olumsuz analiz etmek. Oturup reklamın karşısına düşünmek. Bu reklam niye sattı? Bu reklam niye satamadı? Elde ettiği sonucun neden oluştuğunu arkadaşlar reklam veren herkes sorgulamalı. Çünkü buraya siz para harcıyorsunuz, zaman harcıyorsunuz. Bunu sorgulamanız gerekiyor. Yani bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız da dediğim gibi bu reklam analiz videolarım var. Onları incelemenizi tavsiye ederim. Reklam analizi videolarımda e, ne yapıyorum? Elementlerine, atomlarına ayırıyorum reklamları. Niye çalışıp çalışmadığını anlayabilmek için. Siz de bunu yapmalısınız. Hani nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız da o videoları muhakkak izleyin. Çünkü bu reklam için siz para harcadınız, belki video çektirdiniz, para harcadınız, data satın aldınız. Her aldığınız gösterim aslında sizin başarıya giden yoldaki ipuçlarınız. Bu ipuçlarını değerlendireceksiniz. Neden başarılı oldu, neden başarısız oldu? Bir bilim adamı gibi yaklaşacaksınız. Peki ne oluyor bunu yapmadığınız surette? Rastgele reklamları yayına alarak ve neden başarılı, başarısız olduğunu analiz etmeyerek markanızı istikrarlı satışlar alan bir duruma getirmeniz zorlaşıyor. Sonuçları alıyorsunuz, analiz ediyorsunuz, bu bulguların üzerine çalışıyorsunuz. Kanca mı kötü? İlk cümledeki metin mi kötü? Yoksa videoda oynayan model, oyuncu mu hedef kitleyle eşleşmedi? Görsel yayınladıysam görsel üzerindeki metin ne kadar güçlü? Görsel çok mu karışık? İnsanların kafasını mı karıştırıyor? Call to action mı yok? Renkler dikkat çekmiyor mu? Gibi gibi oturup saatlerce belki analiz etmeniz lazım. Dediğim gibi videolarımdan yararlanabilirsiniz burada. Yani analizden sonra bir aksiyon planınız olmalı. Yani ne yapacaksınız bundan sonra? Bir, bir kreatifte bir başarıyı gördüyseniz oradaki bir fikirde başarı vardır. Bir fikir yok, sadece bir model çıktı, ürünü gösterdi, hiç konuşmadıysa bile orada ya model başarılıdır, ya ürün başarılıdır, ya rengi başarılıdır, ya arka planı başarılıdır. Yani başarılı olan bir şey neyse onu tekrarlamanız gerekiyor. Bunu tespit etmeniz gerekiyor önce. Küçük küçük değişikliklerle, yani tekrarlamaktan kastım ufak değişikliklerle e, başarılı bir fikirden onlarca farklı yeni fikir elde edebilirsiniz. Bu ikinci maddede anlattığım nasıl başarılı oldum, işte dört milyon beş milyon satış yaptığımızın e, şeyi orada, sırrı orada. E şimdi başarısızlık durumları da oluyor, olmuyor değil.
Ee, burada neye bakacaksınız? Genel bir patern var mı? Yani devamlı, devam eden e, bir başarısız durum var mı? Hep, hep aynı hook'u kullandınız, o mu başarısız? Bütün videolarınızda aynı insan oynuyor, o mu başarısız? Aynı metin mi var, o mu başarısız? Aynı çekim açısı ne? Başarısız olan ne? Devam eden patern ne? Bunları bulmanız gerekiyor. Şimdi bu bahsetmiştim analiz videolarından. Bunun yanında görsel ve videodaki elementleri tek tek anlatacağım videolarda olacak. Onları da ileride e, abone olursanız ya da takip ederseniz videoları e, izleyebilirsiniz. E, şimdi o zamana kadar şimdi karşınızdaki ekrana çıkan analiz videosuyla nasıl analiz yaptığımı öğrenebilir ve hemen şimdi oturup videodan sonra kendi reklamlarınızı analiz etmeye başlayabilirsiniz. Bu sayede artık reklamlarınız rastgelelikten çıkabilir. Daha sistematik, neyin neden çalıştığını bildiğiniz ve başarıyı şansa bırakmadığınız bir sistem için bir sistem içinde yeni reklam üretimi yaptığınız ve hiçbir kuruşunuzun boşa gitmediği bir noktaya taşıyabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.